Samy bir dakika içerisinde çıldırdı, bize yine bir sürü secret verecekmiş, Brainrot verecekmiş, bize bir sürü bir şeyler dağıtacakmış. Ama ben bu sefer base'imi büyüttüğüm için bir şeyler satmama gerek kalmadan her şeyi toplayabileceğimi düşünüyorum. iki nokta on sekiz milyarlıkta bir paramız var. Samy her an başlatabilir bu arada etkinliği. Samy bizi çok seviyor. Normalde cumartesileri biliyorsunuz bir güncellemeli bir etkinlik yapardı. Aha, başlattı. Taco etkinliği yapacak. Buradan ben bu arada bulabildiğim takoları birazdan göndermeye başlayayım. Merhaba herkese diyor Samy yine. Yine yaptın yapacağın, hafta içi etkinlik yaptı. Herkes hoş geldi, hoş bulduk. Bekliyoruz bakalım neler vereceksin. Bu da buradan taco fırlatıyor karakterlere. Böyle şahi topu gibi bir şey. Umarım hepiniz güzel bir salı günü geçiriyorsunuzdur falan filan diyor. Kendisi mutluymuş Semih'in. Ben çok mutluyum. Aha! Samy bir şeyler gönderiyor. İlk hediyesini yolladı. Teşekkür ederiz Semih'cim. Semih demeyeceğim. Semih diyeceğim bundan sonraya. Yolla Semih. Oo, Lucky Block bir tane daha ver. İstediğin kadar gönder bu sefer. Benim bir sürü yerim var. Gönder gönder gönder. Hepsini ben tek tek açacağım şimdi. Şunları bir alalım. Bir tane daha Lucky Block. Şimdi şunları hemen açmaya gidelim. Artık halımız da var biliyorsunuz yani böyle uçabiliriz. Ama ben bunu hemen size atacağım için halıyı aldığım videoyu sonraki gün atacağım. Onun için bildirimleri açın. Hype puanı da verin. Evet, Samy birazdan dağıtımlara başlar. Şuradan yavaştan atabiliriz. Yine değişik bir event hakkında çalışıyormuş. Samy hiç boş durmuyor ki. Durmadan çalışıyor. Hadi güzel bir şey gel. Bu arada kazandırdığı paralara bakacağım bundan sonra. Çok kazandıran bir şey değil. Tamam Samy, güzel şeyler gelecek. Takipte kalın diyor. Abi iki tane de bundan gelmesin ya. Samy aha aha benim adamım geliyor. Parmak şıklatacak, ben şıklatacağım. İşte bu kadar. Şunu da bir açalım. Evet, sakız makinesini açtı. Yine bize güzel secretlar dağıtacak buradan. Bu ne? Bu taco geldi. Yani çok az kazandırıyor. Gördünüz mü? Şu Brainrot direkt satabiliriz hatta. Yengeç reisleri özlemiştim. Kukarça mı öyle bir şey yapıyormuş. Samy çalışıyor ya. Bu arada bu kötü olan beğenmediklerimizi var ya. Ben bu mesela Brainrot'ları beğenmedim açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Bunları gidip ben füzyona atıyorum. Şu an Samy bir de bunun dönüştürme hızını arttırmıştır etkinlik olduğu için. En azından bize daha güzel para kazandırabilecek. Belki secret olabilecek bir şey verir. Herkes hazır mı diyor. Hepimiz hazırız Samy, yolla. Şunu da yollayalım füzyona. Bir tane daha Brainrot gelir mi? Hadi şundan verelim be. Leru Leru'ya baksana kaç tane şapka mapka takmış götürüyor yani. Bunların hepsini ben bir birleştireceğim. Gel bakayım sen de. Leru Leru de mistik en azından. Kötü değil. Kazandıran bir mistik. Şimdi birleştirme işlemini yapabiliriz. Bu arada Cocofanto Elefanto lazım bize, o şart. Şimdi birleştirmeyi yapalım. Hemen açalım ya. Aha, zombi tralala geldi tekrardan. Oha, zombi tral. Ama halı halı halı. İşte bu. İşte bu halının gücü. Halının gücü alalım. Zombi tralala'yı aldım değil mi? Almışım tabi. Aradan vallahi son anda kurtardım. Bundan sonra bir şey kaçırmayacağım Semih. Halı var bende, halı. Zombi tralala burada dursun. Bu da yani yarım saate dönüştürecekmiş. O da dönüştürmesini yapar. Güzel değerli bir şeyler yolla. Benim içime hala ne oturdu biliyor musunuz? O geçenki bölüm nadir bir şey vardı ya. Ondan alamadım. Los Lucky Blocks. Yeni bir şey mi ekleyeceksin? Tam okuyamadım. Los Lucky Blocks ile ilgili bir şey söyledi. Lan siz ne yapıyorsunuz? Lan siz ne yapıyorsunuz? Lan yengeç ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. Espresso sigorta geldi. Fena kazandırmıyor. Yin Yang'lı hem de. Yin Yang'lı olması güzel bir şey. Burada Medusa'yı neye basacaksın yani? Medusa'yı ne yapayım burada? Bunu mu götüreceğim? Sigorta sen gel bakayım şöyle. Aha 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 gel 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 gel. Seni seviyorum Semih. Semih sen benim Rebirth için Cocofanto Elefanto aradığımı biliyorsun. Seni asla satmıyorum Cocofanto Elefanto. Üst kısma da yine yer açmam için bana Semih sağ olsun bir şeyler gönderdi hemen. Bunları da birleştiriyor. Bakayım ne gelecek, hadi güzel bir şey. Bu ne, güzel bir şey mi bu? Az kazandırıyor mistik. Rebirth'ı atsak mı ya? Yok, bu bölüm atmayacağım Rebirth'ı. Tamam, ellemiyorum bunları. Bu arada bu iki buçuk kazandırıyor. Zombi tralala böyle değişik. Şapkalı mapkalı Cadılar Bayramı'na özel. La Cadılar Bayramı'na özel işte yalandan bir şey verdi bize. Aha, Los Lucky Blocks. Severiz, bayılırız. Alalım, çok güzel şeyler gelebiliyor. Aha, bir tane daha yolladı. Semih sen kralsın. Ya şu an public sunucuda olmadığım için o kadar mutluyum ki. Bundan önceki çektiğim videoyu bundan sonraki gün yayınlayacağım. Biraz garip oldu ama onda benim delirttiler. Kafayı yedirttiler bana. Bu arada yakında hesap nokta com nokta tr ile çok güzel bir çekiliş yapacağız yirmi dokuz Ekim'e özel. Onun için siz de açıklamalar kısmına bıraktığım hesap nokta com nokta tr linkinden alabilirsiniz alacaklarınız. Çok güzel Robux'lar var. Bize özel adamlar indirim, bir de çekilişler falan yapıyor. Şimdi şunları bir açalım. Lan hepsi takolu bir de. Bu gold herhalde. Bundan güzel bir şey gelir. Job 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 sor geldi sen. Ya çok kazandırmıyorsun ya. bir milyondan aşağı kazandıran benim için kazandıran bir şey değil. Job job gel bakayım buraya gel. iki nokta bir kazandırıyor ya. Fena kazandırıyor. Gel bakayım sen böyle. İşte bak, karakter görün. Karakter görün. Adam görün. Şahsiyet görün. Yan çarlarda o kadar çok secret'ın birikti ki artık hayrına dağıtacağım yani takipçilere. beş altı tane hesap açtım şu sırf şunları koyabilmek için. Aa, Spider Semih gelebilir aran. Çok seviyor kendisini koymayı. Araya kendini sürekli bir sıkıştırıyor. Belki sakıza girerdi ya. Ben niye engelledim bunu? Neyse gel gel. Hadi yürüyüşe bak. Los Trallitos gel gel. Bunlar da secret. Ama bu sefer ellemeyeceğim ki sakız makinesine girip daha da fazla kazandırabilsin. Bak şu an yedi yüz elli k kazandırıyor. Aynen. Yukarıya çıktılar. Bak gördün mü? dört milyon. Aha bu din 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 din. Madin din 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 dun geldi. dört milyon kazandırıyor. Siz gidin oraya. Sen de sakız olursun belki. Ha, şunun yükleme yüzdesi var kenarda herhalde. Örümcek oldu. Birazcık daha kazandırır işte. Brain God olduğu için alacağım. Bu din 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 dun. Madin din din dun. Bunun tam ismi böyle söyleyemiyorsun oyun. Şuradaki lucky bloklar açalım. Bunlar niye ağlıyor? Biri ağlıyor, biri gölüyor. Sizden ne gelecek bakalım. Evet. Güzel bir şey mi? Yani yüz milyon. Ya aşırı güzel bir şey değil. O ejder meyvelinin, kaplumbağanın bildiğiniz sürü hali. Yukarı tarafa daha gelecekler var. Bak şuraya kaç tane? yedi tane bir daha bir şey alabiliyorum. Harika ya. Örümcek semiler her yeri sarmışlar. Dolaşıyorlar. Birazdan şurada belki bir base oluşturur Semi. Bazen base'ini oluşturuyor, gidip oradan bir brainrot falan çalabiliyoruz. Aha geliyor. Aha. Semi kafana oturacağım. Semi kafana oturacağım. Semi beni devirdin Semi. Bu şarkıya bayılıyorum dedi. Hangi şarkı? Dur bakayım dinleyelim. Oo işte bu. Bu şarkı fena kopturuyor bu arada. Çok güzel şarkı gerçekten de. Yengeç partisi. Yengeçler geldi, Semihlerle dans ediyor. Bu hem taco partisi ama Brezilya partisi de iç içe dedi. Yani aşağıda zaten Brezilya'nın simgesini görüyorsunuz. Bir tane de Türk eventi yap be. Brezilini Brembili gel, Brezilyalı bir şey. Aa yine garip bir şey oldu. Ben bundan ilk defa alacağım. Urbini ya, şu sakız makinelerine gitmelerini engelliyorum her seferinde. Bak kızmaya başladım kendime. Bu Brain Bu arada az kazandıranları ben şu anda bir dönüştüreyim ya. Boşu boşuna durmasınlar. Gel bakayım sen şöyle. Çok kazandırmayanları ben niye burada tutayım ki? Hani değeri de değil bak, kazandırmayanları tutmaya gerek yok. Bu din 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 dun, madin din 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 dun iyidir şu an için. Yukarı kata çıkalım. Yukarı katta ihtiyacım olanlar var. Şunu götür abi, bunu beğenmiyorum. Bu nasıl bir brainrot ya? Bu bildiğin yokluktan bak bak götürürken Brezilyalı falan böyle. Neymar mısın sen, nesin ya? O P brainrot. Alev neden bana vuruyorsun? Neden uçayım mı illa ya? Şu uçmamı mı istiyorsun yani illa ha? Ben bunu tekrardan götüremeyecek miyim yani sen öyle yaptığın zaman? Kakavillo satafillo bir şeyler diyor. Dur şu lazerlere yakalanmayalım. Vallahi engelliyorlar sonra. E, sakız makinesine girebilir, ellemeyeceğim. Girmedim mi? Tamam gel o zaman buraya. Kakasito satafito artık her neyse gel sen de buraya. Aha eline tamir şeyi verdiler. bir nokta iki kazandırmaya başladı. Güzel oldu. Başka ne verebiliriz? Fakirlerden verelim şöyle. Fakir. Yani secret olarak bu arada Semi çok iyi değilsin ha. Haberin olsun. Seni ben ya istemiyorum da secret'sın diye hadi dursun. Semi'yi bu sefer satmayalım. Yerimiz de var. Brain God'lardan ne var? Bak bu da güzel duruyor ya. Semi sanırım sana veda edeceğim. Brain God alacağım ben onun yerine. Az kazandıran da yok ki. Hepsi çok kazanıyor. Şunu elleyemem. Cocofanto Elefanto'yu zaten zar zor bulmuşum bir kere. Semi gel bakayım sen böyle. Örümcek halinde gidiyorsun. Hadi Semi bana bir şans ver. Trallero Tralla geldi. Birleştirmek için bir tane daha kötü karakter hallederiz. Koyarız. Trallero Tralla kötü bu arada ha. Sakız makinesiyle ne kadar verecek? Ona bakmak istiyorum. beş yüz altmış iki iyi veriyor aslında. Bakayım buradakiler kaç veriyor? Ya beş yüz altmış iki ama şunlardan kötü duruyor. Ya da şunu satabiliriz ya. Gel sen gel. Espresso sigorta sen git. Lakarker. Aha düğün sandalyesi mi geliyor yoksa? Şunları birleşime yollayalım. Oo Vulturine gelebilir. Şu Sınayla Zenzo falan da gelebilir. Bakalım hemen birleşir birazdan etkinlik olduğu için. Gel sen zıplaya zıplaya nereye gidiyorsun? Sek altı milyon. Oha kombin olmuş. Lan bu şey. Bu şey. Dediğim şey. Tung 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 sahurla falan birleşmiş halleri. Bak bakalım. Görüyor musun? Rainbow hem de altı milyon kazandırıyor. Ha, fena kazandırıyor. Saniyede buraya mükemmel para bırakıyor. yüz altmış altı milyon getiriyor ha. Fena para kazandırır bu. Lucky Block falan yolladı. Hemen onları alalım. Kaçırmayalım. Bu ne? Taco. Taco alırız. Lucky Block'u aldım. Tamam. Sana bir tane de taco vermiş. Sen de gel. Sizler de muhtemelen füzyona gideceksiniz gibi geliyor bana. Ha, şu hazırmış. Ne geliyor? Hadi güzel bir şey ver. Hadi cadı. Cadılığını yap bize. İşte bu be. İşte bu. İskeletona gel buraya bakayım sen. Güzelsin sen. Aa Saturnita Maturnita dur hemen şunu alalım. Bekle girsin şuraya. Secret bu bu arada. Güzeldir. Abi sok hem taco hem balon. Ya yapma ya neyse. Şu balonu yapsaydı iyi kazandırırdı. Abi sen şöyle geliyorsun. Sen kazandıran bir şey değilsin bana göre. Yani beş yüz benim için iyi değil ya. Bana bir milyon aşağı kazandırmayın mümkünse. Şurada yin yanglı bir şey var. Kazandırabilir diye tahmin ediyorum. Bakacağız şimdi ne kadar kazandırıp kazandırmayacağına. Kazandırmıyor. Kötü. Bek beğenmedim. Karakter kötü. Böyle yukarıya taşıyalım. Yine kötü bir şey yollar illaki Semi. Semi birazdan parmak falan da şıklatır. Aha makine falan yolladı la. Şunu bir açalım. Ne gelecek bakayım. Oradan da makineye bakıyorum bir yandan. Ya kötü kötü.
Ben hemen şunu bir alayım. Bak şu halıyı çok sevdim. Çok seriyiz. Aa bak bu da kötü kazandırıyor. Onu da bir atarız füzyona. Aa Lucky Block istiyor. Tamam. Sen şöyle bir gel. Sen hem füzyona git, ben de oradan Lucky Block alayım. Diğer üyemiz de yukarıya katıldı. Aa Trallo Tralla geliyor. Vallahi geliyor. Los Lucky Block. Siz şöyle gelin abi. Benim seri dönüştürmem lazım füzyona. Sen de gel abi. Bir tane daha yerim var. Aa yer yok. Hemen Brain God mod artık ne varsa. Seni satalım. Seni hatta füzyona füzyona. Madin din din dun. Madin din din dun. Dudu di du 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 dun. Sen git. Sen git. Sen gel. Lan alamayacağım sanırım onu. Ya almıyorum ya. Almıyorum ya. Ne yapayım? on bin tane aynı şeyden oldu yeter. Almıyorum. Dönüştür abi bunları. Birazdan yollayacak zaten. on bin tane aynı şeyden yolladığı için Semih. Havada da dans ediyor uçarken halı. <laughs> Tipe bak, havada dans ediyorum. Şu birleştirmeyi şimdi aktif ettiği için hemen ready diyecek. En azından şu gereksizlerden kurtulacağız. Bır bır patabim yazdı buraya Semih. Aynen Semih, bır bır patabim. Çok değerli bir şey yollama. Trallora trallara. Semih kafayı yemiş bugün. Semih'de bir farklılık var. Semih ne oldu Semih? Canım mı sıkıldı? Aha, Spider Semih'in üssü de var burada. Neler var burada bakayım. Brain God, Brain God kazandırdıklarına bakıyorum. Bak değerli bir şeyler yok. İyi. Üst katta secret var mı? Bir secret, bir secret alırız. Brain God, Brain God yok. Brain God'larla bizi kandırma Semih ya. Sen neler vardır sende neler, bizi kandırdığı şeye bakar mısın? Abi benim üç kat yapmam lazım acilinden. Sakın değerli bir şey yollama Semih. Sakın. En kötü buraya Robux harcayacağım. Yapacak bir şey yok. Biraz bekleyelim. Rainbow zamanı mı? Tamam, sen yolla Rainbow'ları. Yukarıdaki ben Los Lucky Blocks'u bir açayım. Bakalım ne gelecek. Evet. Oo, tung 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 sahur. altı yüz otuz. İdare eder. Tung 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 sahur severiz. Kakofanto Elefanto bir tane daha yolladı. İyi oldu. Zaten yokmuş gibi bizde. Şuna bir ready de be. Hayrına be adam. Dul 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 geliyor vallahi, dönüştürdüm. Yer açmam lazım benim şu an. Bu ne? Kötüdür bu. İyi, idare eder. Dul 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 neredesin? Dul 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 geliyorum seni almaya, bekle. Bak okulu inşa ediyorlar. Brainrot okulu inşa ediliyor şu anda. Burada bize Brainrot okulunda eğitim veriyorlar. Kötülerden yine yollamaya başlayalım bu arada. Satmayalım, füzyonlara yollayalım full. Abi sen gel. Artık siz şu an gerçekten Semih'in dağıttıkları yanında değerli değilsiniz. Kusura bakmayın. dokuz numaraymış bir de. Sen şöyle geliyorsun. Aynı şeylerden de yüzde yüz yollayacağım. Bak tung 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 sahurdan varmış zaten. Şu durabilir şimdilik. Az kazandıran ne var? Şunlar var. Bir de şuradaki tung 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 sahurları da bir dönüştürürüm. Sen şöyle geliyorsun. Tet tet de sahura bak nasıl gidiyor. Sen gel şimdi. Rainbow zamanını da aktif etti. Güzel. Seni de şöyle koyalım. Başka ne koyabiliriz? Bakalım şöyle kötülerden olabilir. Ya sen bir daha gel ya Braingot. İyi hoşsun da yani seni istemedim. Daha farklı, daha güzel bir şey olabilir. Kazandırmıyorum. bir milyon aşağısı bir de. Neler var? Güzel şey. Tekrar bunu kazanma ihtimalim varmış zaten. En azından farklı bir şeyler gelebilir. Lan ne diyor? Grapis Madisu bir şeyler diyor. İyi bir şey mi? İyi bir şeyse satarım. Medusi misin nesin? Oha! Oha! Senin için ben şu Cocofanto'yu bile satabilirim. Şunu satacağım ya. Sat şunu ya. Tung tungmuş. Ne yapayım? Tung tungu. Ver abi. Ver abi. Gel gel gel. Seni kaybedemem yani. Hah. Cadı beni bu sefer yormadın. Teşekkür ederim sana. Evet. Ne gel? Aa, aynısından geldi. Bir tur daha dönüştürürüz bunu. Güzel olur. Greypus herkes için. Herkese Greypus mu yollayacaksın? O ne ki?
karakter mi? Bakalım iki tane bundan oldu. Bu secret ama bunlar ha. Öyle değersiz bir şey değil. Yine Braingodlar arada kaynadı, farkında mısınız? Ben Braingot düşmanıyım sanırım oyunda. Bak bu da secret. İyi yerimiz var ya. dört kişilik burada bir yerimiz var. Burada bir tane yerimiz var. beş kişilik yerimiz var. Biz bunları füzyonla atarız, dönüştürürüz. Aha Lucky Block. Yolla abi. Aa, okul şeyi taktılar. Bir de şurada balona soksana şunu. Bunu da sokman lazımdı. Yanlış şey girdi. Aa iki tane yollamış. Sağ olsun Semih. Semih zaten bize bir tane yollamıyor. Sağ olsun. Gönlü bol ya adminimizin. Semih'imizin değerini bilelim. Semih'imiz böyle bir Semih. Şimdi buraya gelecek bir tanesi. Seni bir açalım. Okul kravatıyla. Dur dur dur, içindeyken dönüştü. Dur korktum. Ne geliyor? Eh güzel. bir nokta bir tamam, güzel güzel, beğendim seni. Bu sefer bahanem yok. Sen de güzel kazandıran bir şey olacaksın. Üstünde bir sürü bir şeyler var bunun. Ne geliyor? Oo üç nokta dört güzel. Çok güzel. Çok güzel. Artık bir şey satmayacağım gibi bu gidişle. Ne oluyor? Semih ne yapıyorsun? Semih ne yaptın? Ağaç dikti buraya Semih. Matteo geliyor. Matteo'yu ne yapayım? Matteo'yu ne yapayım? Ben bu hıyarı ne yapabilirim yani? Hiçbir işe yaramıyor. Kazandırmayan bir brain rot yolladım bize. Yok abi, secret gelmediği sürece almıyorum. Boykot. Semih boykot. Aha Semih doydu. Semih ne yapıyorsun? Bir şey yollayacak oraya Semih. Ben Semih'i doyurmadım. Semih beni uzaya niye fırlatıyorsun? Halı gel buraya halı. E şu taco karakterinden yolluyor kısaca. Böyle garip takolu karakter. Taco'yu çok seviyor ya bu Semih. Vallahi bayılıyor takolara. Bir şey daha yolladı. Güzel bir şey misin? Yok. Yok yok. Ne yapayım ben bunu, tuvaletli bir şey zaten. Kara da kazandırmıyor. Ben, ben buraya bir gidiyorum. Çok güzel. Oh oh. Bak şöyle uçarak topluyorum ama. <laughs> Evet, evet harika. Mis, mükemmel, harika. Daha yerlerimiz de varmış ha. Ben bilerek almadım. Secret'lara yer ayırıyorum şu an. Semih şans aktif etti. Oo, Secret gelebilir. Lan bu Semih'in yaptığı bulutlar hareket ediyormuş ya la. Bu adam bulutlar hareket eden tarzda yapmış. Lan havada bombacılar oluşuyor lan. Allah, düşmanlar uçuyor lan yukarıda. Ha, Bombardino Krokodilo bunları atıyor aşağıya. Tamam, sonra patlıyor yer. Tam ensemden bakarsanız böyle görürsünüz. Diyor ki gök kuşağını sekiz x şanslı ister misiniz? Çok O P oluyor dedi Semih. Herhalde denedi, onayladı. Tam istiyor da yolla. Yolluyorum diye. <laughs> Yolla yolla. Talemine Penguin'e iki nokta beş K kazandırıyor. Oo. Yani şu Mystic'i açıp sadece ne gelecek? Yani yine de aşağı yukarı kötü bir şey gelecek ama sadece o belirsizlik hoşuma gideceği için aldım. Oğlum basmadığınız şey kalmadı şunu açacağım diye. Ne çok boostladın ya. Gel bakayım sen yukarıya. Buraya gelecek tam olarak. Bekliyorum tetikte. Açalım. Lan, dur seni almayacaktım da senin açılma süren mi var bir de? Sen böyle nazlı bir kutu musun? Bakalım. Başka secret macret gelmezse açarım belki. Candy time. Oo, severiz. Candy'ler inanılmaz kazandırıyor. Çok güzel boost veriyor. Baksana böyle görünüyor. Oha, ilk defa böyle gördüm ha. Uzayda uçuyoruz biz şu an burada brain rotlarla falan, böyle güzel duruyor. Ben şekeri çok severim dedir Semih. Ah oha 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 oha. Kendinin de kendisi yani. Kaç tane yolladın sen böyle? Baksana şu Rhino Mystic'i bile iyi kazandırdı şu an bu haliyle yani. Aslında çok az ama yine bu kulvara göre şu an iyi bir para bu. Ha, bu bile üç K kazandırıyor mesela. Öyle kıyaslayın. Aa kaldırdı makineyi. Semih bizi oyalama. Bize tettette sahur yollama. İşte bu.
Ha işte bu, yolla bunlardan. Kendi. Bu arada bu dönüşecek bir şey. Dönüştüreceğiz sanki bunu. Bana öyle geldi. Şeker tralala tralala. Los Lucky Blocks olmazsa boykot. Evet zamanı geldi diyor. Ne yapacaksın Semih? Semih ne yapacaksın Semih? Bak yine kudurdu bu adam. Her an etraf patlatabilir. Gelecek şimdi ortadan gelecek. Ben kendim bu arada fotoseptik ve epilepsi olsaydı hemen, yani bu sefer Türkçe'ye çevirmiş bu epilepsi olanlar varsa diye. Kendimi şöyle <laughs> tipe bak. Döne döne gel sana eşlik edeyim Semih. Semih gel. Balerina cappuccino oldum senin için. Böyle döne döne hop ortadan gidelim şöyle. Aha Bombardino Krokodilo. Oha. Sonraki update'te on x şans aktif edecekmiş. Bak bu bile kudurdu. Brengo'da bak, Brengo'da. üç nokta bir milyon mu? Gel gel gel, sen iyi kazandırıyorsun gel. Brengot falan dinlemem, alırım seni. Toplayalım bak paraları. Oh trilyoner yapacağız ya çarı. Şimdi ben yeni çar mı açmak zorundayım tekrardan, sanırım öyle. Bir sürü yine servetimiz oldu yani. La Casizito Satasito mu öyle bir şey geldi. Sen bir git. Los Lucky Blocks mu dedi? Ben yanlış mı duydum? Ya güvercin sen üç birsin. Sen git. Sen git. Tralala git. Ne yapayım ben seni? Bakayım değersiz bir şey varsa almayacağım. Admin. Kaçlık bu? Diamond Lucky Block. Al bir tane. Bu ne? Bundan var mı? Var sanki. Şunu alalım abi. Bu öncelik. Lucky Block. Bakayım değersiz Lucky Block mu? Yok. Bu elliler değersiz abi. Ben Secret'ları biriktireceğim tekrardan. O da gitsin. Bakalım neler var. Sizi bir açalım hemen. Siz alet edevatçı. Gold güzel kazandırır. Milyon kazandıracak bir şey geliyor şu anda. Evet. Milyon kazandırıyorlar ama yani beğendiğim bir karakter değil kesinlikle. Şunu bir açalım. Neymiş bu ya? Diamond. Bence bu da iyi kazandırabilir. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Hadi. Heyecanlandım. Dedim böyle. Garip bir şey herhalde. Elmas olduğundan fark edemedim. Şu aşağıdaki limonata bende var zaten. Niye bana bir daha yolluyorsun? Semih! Yine yengeç yere bıraktı sahneyi. Semih artık biraz farklı müzikler üzerinde de bir çalışsan. Hani update mi update yapıyorsun anladık ama. Vampira Cappuccino çok kazandırmıyor. Bende de var. Gerek yok yani. Leş bu leş. Ne yapayım bunu? Ve bal kabağından yapılmış bir kahve gibi düşünün. Öyle bir şey yapmış bunu. Yengeç ne istiyorsun benden yengeç? Neredeyse bir milyona getir. Şu sakız var ya, manyak update ediyor içine giren kişiyi. Ben de sakız makinesine gireceğim. Bekleme. Sakız makinesini şimdi kandıracağım. Kandırıyorum sakız makinesini. Aha şöyle şöyle ilerleyelim. Al beni içeriye. Sok beni içeriye. Ben de karakterim ya. Bana niye ayrımcılık yapılıyor ya? Brainrotlar Pokemon gibi abi. Beyinleri yok. <laughs> Sadece süs olarak duruyorlar oralarda. Acaba bunlar konuşabilse bize ne derdi? Çok merak ettim şu anda. Benim gece gece kafama gelen sorulara baksana, şu manyak ya. Grapus Medusi inanılmaz. Çok güzel kazandırıyor bunlar. Oh oh mükemmel. Semih daha fazla bir şey vereceğim mi? Semih herhalde doydu. Aa bak müzik falan aktif etti. Yok Semih doyar mı? Semih etkinliklere bayılıyor. Bir şey geliyor. Lucky Block yok. Yok. Los Lucky Blocks olmadığı sürece açmıyorum. Boykot. Bir şey daha yolluyor. Yine yine boykot. Yine kabul etmiyorum. Semih ne yapıyorsun? Bunun karnı doydu. Şimdi bize takolu karakterden yollayacak. Bakalım. Bak ondan gelecek. Ha bak bundan geliyor sürekli. Bunları da birleştirirseniz belki güzel secretlar falan gelebilir. Hiç şu Semih'in göbüşünü doyuramam. Uğraşamam. Hadi Los Lucky Blocks gel. Bir şey gelecek. Bir şeyler dağıtayım mı daha diyor. Dağıt dağıt gönder. Giraffa Celestre ne ya? Giraffa neyse şimdi büyük konuşmayayım. Şimdi ben Elefanto, Cocafanto'yu da satmıyorum bilerekten. Belki Rebirth için falan lazım olabilir.
Niye öyle diyoruz? Benim amacım abi bu karakterde bak bunun yine göbek büyümüş, kocaman olmuş. Bu karakterde üç katlı yapmak base'i ve inanılmaz değerli şeyler biriktirmek. Bak yine aynısından gönderdi. Sarmıyor Semih, başka bir şey, başka. Bir başka çekim. Bir de arada Türkçe falan yazmaya çalışmış. Tam da yazamamış. Ne demeye çalıştın ya? En azından İngilizceni çeviriyoruz. Türkçeler çok garip söylüyor. Aha. Aha adamma bak adamma. Adamma bak. Yukarıdan bakıyorum artık Semih'e. Şu tipe bakalım. Şu tipe bak. Yüzünde örümcek var ya. Burası son sürprizini yapacak herhalde bize. Bak yine secret yaptın. Beni kalbimden vurdun Semih. Şunu sat abi. Ne yapayım limonatayı yani. Gelmiş benim Ağustos böceği. Alacağız. yedi nokta bir. Bir verin verin daha bir şeyler verin buna. Ne veriyorsanız verin. Traktara dinozor ha bu. Kazandırmayan versiyonu şu anda. Bayağı bir boost verin buna. Sakıza falan sok. Lan ne yapıyorum, yerde kudurdum la az önce, <laughs> gördünüz mü bu arada? Heh geldi benimki. Heh, heh, bak saniyede ne kadar geliyor? yetmiş bir milyon, inanılmaz. Abi biz bir milyon için kafayı yiyorduk ya. Şu karakterlerin kazandırdıkları paralara bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz yani. Lan Bombardino Krokodilo yine aşağıya ateşlemeye başlamış. Bak bombaları aşağıya fırlatıyorlar bak. Fırlat mesela, şunu takip edelim. Gel seni takip edelim. Bak gördün mü? Böyle bomba olarak patlatıyor bunu. Hainler ya. Domuzla işbirliği yapıyor timsah Bombardino'su. Bak yin yang döngüsü verdi. Teşekkürler Semih yani. Millet artık şu an secret görmediyse hayatında görür. Yorumlara yazsanız hayatında hiç secret kazanmayan oldu mu daha önce? Yeni başlayanları saymıyorum. Onların muhtemelen yoktur. Benim de yoktu. Tralala tralala geldi gereksiz. Arkada duydum sesini. Aa yüzde birlik bak tam ucunda durduruyor, beni sinir ediyor ama bak. Tam ucunda durduruyor, beni sinir ediyor. Tamam kapat kapat. Nerede Tralalo? Az kazandırıyor zaten. Semih utanmadan bunları yolluyor. Fakirler alsın diye yav. Ya bu cumartesi Endonezya eventi yapacakmış. Endonezya'da ne var ben anlamıyorum. Çok mu Endonezyalı oynuyor bu oyunu? Ve belki yeni bir şeyler de eklerim dedi. Bak kafasına bir şeyler taktılar. Şu Tralalo kazansın diye tüm tuşlara bastılar. Kaç tane şey vermişler. Ona rağmen beş yüz elliyi zor gördü. Hiç O P değil. Ben yeni bir ruh muyum? Ne diyorsun Semih ya? Kafayı mı yedin? Tamam Barış. Los Tralalitos Secret. O beş milyon beş milyon beş milyon. Yukarıda limonata vardı, onu hatırlıyorsunuz. Çok kazandırmıyor bu da. bir milyon aşağılarının hepsini satacağım. Uçalım tekrardan. Bastınız mı bunlarda bir şeyler? Verin abi şunlara. Abi bomboş geçirmişsiniz bunlar, ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi? Kafasına bir tane şapka taksana Ağustos böceği. Ağustos böceği dans edeceğine şuna şapka. Tamam takmazsan takma. Takacağı yok zaten. Evet harika. Semih daha bir şey yapar mı zannetmiyorum. Bence bu saatten sonra çok bir şey yapmaz. Daha can dağıttı adam. Daha ne dağıtabilir bize? Yani canı sıkıldı şak şak parmak mı yapacak? Yapmaz. Şu Rebirth için gerekliydi. Bunu almamız mükemmel oldu. Şu Grapisu Medusi mükemmel zaten yani. Bak kafasında bir şey yok. Sadece yin yanglı, ona rağmen çok güzel kazandırıyor. iki yüz elli milyonluk bir şey. Şundan vardı zaten bizde. iki tane oldu. Füzyona gidecekler var. Burada Secret. Burada Secret. Yine zombi tralala. Dul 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 kesinlikle var yani. Dul dul yani dul daha evlenmemiş. Bu dul dul dul. Ben daha dulum. Bana kadın bir maymun bulun diyor. Bu da job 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 sahur. İşini yapan ama yin yanglı herhalde değil mi? Bu yin yanglı yani şu anda. Hem de takolu versiyonu. Ama bunun üstünde niye yin yang yazmıyor? Bu yin yang değil mi abi? Bak mesela bu yin yang, bunun da yin Neyse konuşamadım. Anladınız. Bunlar güzel kazandırıyor. Şu yine bir yedi bir kazandırıyor. Bak mükemmel kazandırıyor. Şunları toplayalım hemen. Yukarı kata geçelim. Ekstra olarak burada dokuz yüz K'lık bir danamız var. Satürn danası ismi bunun. Burada karışık tüm karakterlerden oluşan Bonekan Balap falan da var. Karışık yani baya. Bunun da hangisinden geldiğini biliyorsunuz. Hepsinin birleşimi olan karakter. Ondan var. Şundan var. Bundan var. Yine karımızı aldık. Sağ olsun Samy doldurdu buraları. Mükemmel bir gelir elde ediyoruz. Yani artık milyarder değil trilyoner olacağız. Şu an yeniden doğmaya yanlışlıkla bassam hepsi gider. Lazer pelerini ne? Lazer pelerini var Superman gibi. Sonraki bölüm göreceğiz neyse. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu etkinlikte de yine sonuna kadar alabildiğimiz her şeyi aldık ve dizdik o envanteri. Buradaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Diğer Roblox videolarımız mükemmel. Bazılarında hatta çekiliş bile yapıyorum video içerisinde. Onun için gidin. Kendinize çok dikkat edin. Seviyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.